Herkese merhabalar. Hepiniz Beykoz Üniversitesi'ne hoş geldiniz. Ben Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Biriminden Psikolog Damla Karayaka. Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Birimimiz daha çok öğrencilerimizin bireysel, sosyal, akademik ve mesleki gelişimlerini desteklemek amaçlı çalışmaktadır. PDR biriminden randevu alan her öğrencimiz aslında kendi ihtiyaçları ve talepleri doğrultusunda bireysel danışmanlık hizmeti alabilmektedir. Özellikle birinci sınıf öğrencilerimiz, üniversite yaşamına uyum sağlamakta zorluk çekiyor olabilirsiniz. Ya da kariyer konusunda karar vermede güçlük çekiyor olabilirsiniz. Ya da kişisel problemleriniz vardır. Tüm bu sebeplerden psikolojik danışmanlık ve rehberlik birimine başvurabiliyorsunuz. Başvurularınızı bireysel olarak da yapabilirsiniz. Ya da sizinle aynı sıkıntıyı çeken, aynı problemi yaşayan birkaç arkadaşınızla birleşip grup seansları da yapabiliriz. Peki PDR'den randevuyu nasıl alıyorsunuz? Şimdi size onu anlatacağım. Neyi anlatayım?
Son. Son. Hareket etmeden.
Hepinize sağlıklı ve başarılı bir yıl diliyorum. Hepinize sağlıklı ve başarılı bir dönem diliyorum.